Bu hafta gündem yoğun.
Evet.
Ee, bu ay içinde üç tane çocuk suistimali vakası yaşadık.
Doğru.
Ee, maalesef çok üzüldük, ülkece etkilendik.
Doğru.
Ara ara Türkiye kadın tacizleri, suistimali, e, şiddeti ve çocuklara yönelik temaları yaşıyor.
Doğru.
Yoğunlukla gündeme geliyor. Bu haritamızda görünüyor mu?
Tabii ki.
Belli dönemlerde daha fazla vurgulanıyor.
Tabii ki. Tabii.
Bu bir kısır döngü mü? Bunu nasıl aşarız? Haritamızda çocuklarla ilgili potansiyellerimiz ne? Bu konuda konuşabilirsek.
Aşabilir miyiz? Tabii ki her harita kendini aşabilir. İstediği sürece, farkındalık geliştirdiği sürece. Türkiye'nin haritasında elbette böyle bir sembolizmde böyle bir gösterge olduğu için Türkiye bunu belli periyotlarda yaşıyor ya da belli periyotlarda sadece gündeme oturuyor diyelim.
Hı hı. Hı hı.
O kadar çok vaka var ki çocuk istismarı ile ilgili. Bir kere Türkiye beşinci ev stelyumu olan bir ülke ve astrolojik sembolizmde beşinci ev çocukla ifade ediliyor. Ve burası beş on bir aksı Türkiye'nin haritasında kıstırılmış burç içeren bir alan.
Hı hı. Evet, akrep.
Çekmece içinde çekmece diye düşünebiliriz. Şimdi beşinci ev çocuğun sembolü Türkiye için Venüs ama kıstırılmış ev akrep olduğuna göre ki burada yani akrep sembolizmde de Türkiye'de ciddi bir problem var diyelim.
Hı hı.
İkinci yöneticisi Mars. Hem Venüs hem Mars Türkiye'nin haritasında kuvvetli gezegenler değil.
Hı hı.
Bunlar daha çok gölgesiyle çalışıyor. Hem Venüs hem Mars cinsel sembolizm gezegenleri tabii ki.
Burçlar.
Ve bu ikisi de zayıf gezegenler. Biz bunu bu alanda hem çocuk evini yönettiği için hem de Venüs beşinci evde Akrep burcunda yer aldığı için daha çok çocuk istismarı şeklinde deneyimliyoruz maalesef. Yani sembolizmin bu yönü daha fazla açığa çıkıyor. E Mars'a bakalım. Kıstırılmış burcun yöneticisi Mars. Mars da dördüncü evde, aile evinin içerisinde ve zayıf konumda. Ya e, aile içi şiddet de Türkiye'nin, de aile içindeki bu tür ilişkiler de Türkiye'nin kanayan yarası maalesef. Türkiye'nin haritasında sembolizm de yer aldığı için biz bunu çok görüyoruz.
Gölge yönüyle diyelim.
Gölge yönüyle daha çok kullanıyoruz. Ya Akrep burcunun çok sağlıklı tezahürü yok ülkede.
Hı hı.
Ülke yengeç yükselen.
Evet.
Yengeç yükselen bir ülke, yükseleni nerede? on ikinci evde. Yani sıkıntı sorun alanında görüyoruz halkı daha çok. Ya da kadını, kadın ay, kadın dişi tabii sembolizm.
Geri plan kalmış.
Biz bunu on ikinci evde daha, daha çok, evet, kapı daha baskılanan kadın, utanılan, e, Daha mağdur bir şekilde görüyoruz.
Kapalı kapılar ardında gibi konuşulan.
Açıkta kendini ifade edemediğini görüyoruz Türkiye'de kadının.
Aslında çok yetenekli, çok
Şimdi Türkiye'nin bir de tabii beşinci evinden yola çıkarsak biz Plüto, Uranüs, Venüs üçgenini, büyük üçgenini görüyoruz.
becerikli. Su üçgeni var.
Su üçgeni gayet şefkat, merhamet, empati özellikleri, şifadır aslında büyük su üçgeni.
Evet. Köşesel evlerden
Plüton'un Venüs'e yaptığı tahakkümü görüyoruz, baskıyı görüyoruz. Şimdi Uranüs'ün de bir etkisi var Venüs'e. Türkiye'de ne oluyor? Hani ya benimsin ya kara toprağın, ayrılmak isteyen kadının ayrılamadığını.
Ya, ya hep ya hiç.
Şimdi Uranüs Venüs kopmak isterken Plüto Venüs diyor ki hayır kopamazsın gibi bir ikilem var. Yani biz bu aslında bu enerjiyi e, böyle kolay akan diyoruz ama e, yaşarken tezahürü baskı, şiddet, ayrışma, kopma ya da ölüm şeklinde, ölüm ölüm şeklinde tezahür ediyor.
Çok kaynaşık, çok bir parçası olarak görüyor kendinin diğer kişiyi.
Evet.
Aslında hani o ıslah etme, güç birliği yapabilme, birbirinden ayrı bireyler olduğunu kabul edip bir arada yaşayabilme, sağlıklı ilişkiler kurabilme olarak kullansak belki hem evlilikler hem dolayısıyla çocuklarla olan ilişkiler çok farklı olacak.
Hı hı. Keşke. Şimdi beşinci ev yaratıcılık evi.
Evet, sanat, spor, ben çok büyük potansiyel görüyorum.
Beşinci ev yaratıcı yapa.
Siz hocam?
Aa, çok büyük bir potansiyel haritanın kendisinde var. Harita çok kuvvetli bir harita. Farkındalık olmadığı için zannediyorum biz bu potansiyeli kullanamıyoruz. Haritanın en büyük handikapı birinci evinde yer alan Plüto bana göre. E, çünkü çok ciddi bir baskı, tahakküm. İkincisi üçüncü evindeki Neptün. Okuma, algılama, kendini ifade, okur yazarlık. Şimdi bu alandaki Neptün bir sis indiriyor. Haberleşme, algılama, anlamak e, kabiliyeti biraz e, sisin içinde kalmış, net değil, net kavrayamıyor.
Flu, önünü görüyorum.
Muhakeme zayıf.
Hı hı.
Şimdi bunu biz e, Neptün'ün bu yanıltan, kandıran enerjisini e, beşinci evdeki e, Jüpiter'le bağlıyoruz. Çünkü orada bir kare enerjisi var çocuk evine akan. Tabii biz burada akrebin cinsellik enerjisinin çok daha yoğun ve daha çarpık yaşandığını görüyoruz Türkiye'de. Kandırılma, afyon etkisi, inançlarla kandırma, hayallerle kandırma, belki bir şeyin hani gerçek olmayan şeyin peşinde sürüklenen bir halk gibi görebiliriz. Bunu ben <laughs> bunu televizyonla kendini uyuşturuyor mu?
Sinema, televizyon, medya, bilgisayarın karşısında çocuklar sokağa çıkıp oynamak yerine son dönemde.
Tabii ki en çok televizyon tüketen ülkeyiz. Aslında şöyle de düşünebilirsin. Mesela Türkiye'de yer alan çok saadet zinciri. O yaptı, bu yaptı, ben oraya gideyim.
Hmm.
Yani Türk halkı bir türlü bu konuda iflah olmuyor. Yani her şeyin evet arkasından koşuyoruz ve gidiyor, gidiyoruz.
Tekrar tekrar aynı.
Burada Neptün'ün Neptün'ün şey o flu enerjisi çok net bir şekilde çalışıyor.
İnanıyoruz, çabuk kanıyoruz gibi oluyor.
Ee, kandırma ve kandırılma sanki her an hazırmış gibi bir şeyin arkasından koşup gitmeye, sorgulama, muhakeme, odaklanma enerjisi yok. Akrebin bu odaklanma enerjisi Doğru çalışmıyor bu ülkede. Yani burada afyon etkisi gibi çalışıyor açıkçası Jüpiter-Neptün karesi Türkiye'nin haritasında. Bu da her alana sirayet ediyor. İster böyle saadet zincirleri kandırma kandırılma, ister her şeyin peşinden koşup gitme, her söylenene inanma olarak bak. Ama eğer konumuz çocuksa, çocuğu soruyorsan, evet çocukların kandırılması, kullanılması söz konusu. Evet, bunu yaşıyoruz ve görüyoruz. Yani korumamız lazım çocuklarımızı. Çünkü Türkiye'de beşinci ev stelyumu var. Akrep'te biz, ya onlar ülkenin geleceği, bu ülkenin geleceği çocuklar. Bu ülkeyi dönüştürecek olan kim? beşinci ev çocuk, akrep.
Bu temayla.
Bu temayla Türkiye dönüşebilir.
Krizleri yaşayıp belki
Çocukları koruyup kollayıp onlara onlara sahip çıkabildiğimiz zaman zaten beşinci evin yöneticisi birinci evde.
farklı. Evet.
Yani çok kuvvetli bir harita kendini gösterebilir. Bunu başarabildiğimiz zaman kendini gösterebilir. Ama senin de vurguladığın gibi Satürn vurgusu yapmıştın az önce. Satürn, Türkiye'nin natal Satürn'e baktığında o da beşinci evde ve çok kuvvetli.
Evet, evet.
Merkür'le kavuşum halinde. Merkür Türkiye'nin on ikinci evinin yöneticisi.
Hı hı. Dördüncü ve on ikinci ev.
dördüncü ve on ikinci evin yöneticisi. Yani biz burada Türkiye'nin aslında geleneksel bir aile yapısı olduğunu söyle, Satürn'den dolayı evet kavuşum daha geleneksel olduğunu, aile içinde bir baskı her zaman gelenek görenek ya da fark, farklı nedenlerle bir baskı unsuru oluşturduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Satürn olduğu için yanında. Terbiye, aile terbiyesi deriz.
Yani nereden bakarsan bak Türkiye'nin haritasında çocuk üzerinde çok ciddi baskı ve tahakküm var ülke haritasında. Biz bunu e, maalesef çocuk istismarı şeklinde ya da e, cinsel istismar ya da aile içi şiddet şeklinde görüyoruz. Harita böyle çalışıyor. Türkiye akrep enerjisini bu şekilde kullanıyor, üzülerek söylemek gerekirse. Bunu değiştirebilir mi ülke? Elbette değiştirebilir. Neden değiştirmesin? Bunun için farkındalık çok önemli, eğitim çok önemli. Ama şu anda Türkiye'nin bu alana ya da işte her çekirdek ailenin bu alana yöneldiğini söylemek çok zor. Yani çocukların eğitilmesi, çocukların kapı...
Hı hı. Evet, Merkür, Satürn, Satürn terazide aslında hani bu terbiyeyi eğitim anlamında verebilse çoğu, çoğu aile çocukların çok iyi eğitim almasını ister e, Türkiye'de. E, Ma- Mars'ımız terazide, aile içinde aslında e, terazi eşitlik, denge, nezaket, zerafet, beyefendilik diye de tabir edebilecekken bunu böyle kullanmamız çok üzücü.
Şimdi az... Evet. Tabii. Mars, Mars terazi salon beyefendisi, diplomasi, politikacıların hayatında görünüyor.
Yani ne kadar e, evet,
Arabulucu, çok iyi bir negotiator.
yani Mars
İnanılmaz bir arabulucudur Mars terazi dördüncü evde. Ama gel gör ki e, yani şimdi biz bir böyle bir, bir bak, genele bak.
vatanı savunmak.
İstisnalar var elbette ama zannediyorum e, Türkiye'nin genelinde çoğunluğa baktığımız zaman biz tabir ettiğimiz şekilde salon beyefendisi, eğitimli diplomasi üstadı e, insanlar görmüyoruz. Çok şeydir e, Türk halkı, sevecen, korumacı, yengeç yükselen sonuçta.
Evet. Evet. Ya buyur eder, misafirperver, beslemek ister.
Yani elbette şimdi bunlar var, bunlar elbette. Her zaman mesela çok ters bir olay, Allah korusun ya da doğal afet, bunlar olduğu zaman hemen el atar.
Evet.
Komşuculuk vardır, yardımseverlik, evet bunların hepsi var Türkiye'de.
İşbirliği sağlarız.
Elbette Türk halkının kolektif kolektifte bu var.
Akrebin bu yönlerini de
Evet, münferit olarak aile yapısına baktığımız zaman kadının ayın yani Türkiye haritasında on ikinci evde kapalı alanda kalması ve Plüton'un birinci evdeki tahakküm, her ne olursa olsun kaynaşıklık, akrebin kaynaşıklık prensibi çok farklı tezahür ediyor Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu kaynaşıklığı benden kopamazsın, hayır benim yanımda ve benim gözetimimde kalacaksın şeklinde yaşıyoruz. Aslında sağlıklı akrep nedir? Yani birlikte, birlikte hareket etmek.
Nedir hocam?
Yani tahakküm etmeden, yani birbirimize kaynaşık, benden ayrılıp gidemezsin, hayır birlikte olacağız değil.
Evet.
Sen yürü, ben senin yanında yürürüm. Bir şey olursa karanlıkta, eğer geçemezsen, yolunu kaybedersen ben bu karanlıkları çok iyi biliyorum, sana eşlik edebilirim demektir. Sağlıklı akrep budur. Yani senin dönüşmene yardımcı olacaktır. Bunu kullanabiliyor muyuz? Ben bunu böyle yaşadığımızı düşünmüyorum toplum olarak. Ama temenni ediyorum. <laughs> Elbette temenni, temenni ediyorum.
Ben de kadın erkek eşit, eşitliği olarak kullanmamızı, e,
Yani en azından çocuklarımızı koruyabilecek, aslında birine tahakküm etmenin güç olmadığını, gerçek
gerçek güç nedir? Aslında inançlı da yani Güney Ay Düğüm Balık'ta dokuzuncu evde. Aslında kuvvetli de bir ülke.
çok kuvvetli ama birazdan
Yani en ufak bir krizde büyük bir potansiyel var. Bunu işte o Neptün'den dolayı mı algımız bulanık?
Neptün, Neptün çok kritik bir konumda Türkiye'de.
Hep buraya çıkıyor.
Şöyle düşünebilirsin bunu, yani bizim bu inançlarımız ya da o saf duygularımız zaman içerisinde işte Neptün etkisiyle biraz e, çarpıklaşmaya başladı.
Orada evet. Hı.
Yani yanlış ellerde yanlış inançlara yönelmeye başladı bence bu sistem ya da halk.
Kirli diye uyuşmak.
Evet. Ya, ya da kasıtlı ya da e, zaman içerisinde çarpıtılmış diyelim. E, böyle bir algı bozulması, inançlarda bir değişime gidildiğini düşünüyorum. Bu da
İnanç dediğimiz zaman dünya görüşü gibi de diyebiliriz. Yani e,
dünya görüşü, algı, inandığın her şey, neye inanıyorsan önemli değil. Yani yumurta yersem kolesterolüm artar da bir inançtır.
hı hı.
Yani böyle bakalım, başka yerlere çekmeyelim.
Evet, evet, evet.
Yani hayat görüşü olarak diyelim buna.
Hı hı.
Herkesin kendi inancı neyse bu zaman içerisinde bir şekilde evrildi zannediyorum.
Yani
Burada kadının ya da çocuğun daha baskılandığı, meta olarak görüldüğü bir noktaya geldi.
korkulardan mı kaynaklanıyor acaba? Akrebin o kara, Korku, korku odaklı herhalde.
Evet, Satürn çok Satürn daha çok korku.
Şimdi ben de düşünüyorum hani genelde aileler çok fazla koruyucu. Yengeçte de e, sevgi adına bu koruyuculuk işte başına bir şey gelmesin diye de bir yandan oluyor. Fakat bu ters de tepebiliyor. Çocuğun büyümesine mi izin vermiyoruz yengeç yükselenle?
Her yörenin kendine özgü e, gelenek, görenek ve adetleri var.
Hı hı.
Türkiye'nin doğusu, Karadeniz, Ege, Güney aynı değil.
Evet.
Bu yüzden böyle bakalım. Satürn evet korku. Satürn Merkür kavuştuğunda baskı, çocuğun üzerindeki baskı bu her şeyden olabilir. Evet, korumacılık olabilir. Bazıları eğitim sistemiyle ilgili daha sert disipline etmek istiyor olabilir. O ya da bu şekilde. Hiçbir ebeveyn aslında çocuğuna zarar vermek istemez. Özünde istemez. Ama eğer sen burada bir ayrımcılık yapıyorsan, ya çocuktur önemli değil ya da kızdır önemli değil gibi.
Hı hı.
Şimdi bu ayrımcılık ne şekilde yansıyor? Kol kırılır yen içinde kalır, cezasını ben keserim gibi bir yaklaşım gelenek görenekle geliyorsa işte bu Plüton'un etkisine girmiş oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani hem Satürn'ü görüyorsun beşinci evde çok kuvvetli bir Satürn, terazide yüceliyor, son derece kuvvetli bir baskı yani.
Aslında yargı ve adalet çok güçlü olabilir.
Onun Onun dışında akrebi görüyorsun beşinci evde.
Hı.
Türkiye'nin yani çocuğa ne şekilde zarar verildiğini ya da bu evet ina, bazı sistemlerin inanç sistemi de diyebilirsin, çocuğa nasıl zarar verdiğini görüyorsun beşinci evinde.
Hı hı.
Burada biraz işte akrebin seksüel enerjisi Türkiye'de çarpık çalışıyor.
Beşinci evde.
Net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Dördüncü evin içindeki Mars da aynı şeyi gösteriyor. Aile içerisindeki bu il-, ilişki dinamiklerinin boyutunu da gösteriyor.
Hı hı.
Yani aslında haritada sembolik olarak Türkiye'nin haritasında görmediğimiz hiçbir şeyi okumuyoruz gazete manşetlerinde. Ee, önemli olan şu ki Uranüs transitinden ya da Satürn transitinden faydalanabilelim. Yani Neptün'ün etkisinden biraz kurtarıp kendimizi açabilelim.
Veya o Neptün'ü nasıl kullanacağımızı öğretir belki diyorum. Beşinci ev çok yaratıcılık potansiyeli olan beşinci ev stelyum. Orada beş tane gezegeni var.
Bu akşamdan sabah olacak bir şey değil.
Evet.
Yani bunu bir transitle
Neptün aynı zamanda yaratıcılık da verebilir. Aslan da e, mesela çöpten cevher çıkarmak diyoruz akrep için. Hani çöpten biz iş, çocuk işçileri görüyoruz çöpten toplayan ama biz bunu e, belki de o atıklardan bir sürü şey yaratabilen çocuklar olarak da görebilirdik. E, ve spor olarak görebilirdik, sanat olarak görebilirdik.
sanat enerjisi var mı? Türkiye'de bu potansiyel vardı ama bunu kullanamadık. Kullan-, bunu kabul edelim. Yani bunu başaramadık. Bugüne kadar başaramadık. Bundan sonra başarmayı temenni edelim ama tek bir transitle olacak şey değil.
Tabii.
Bu birkaç nesille olacak bir şey. Bu treni kaçırdık mı?
Dibe vurup mu çıkarırız akreple? <laughs> Yani e, Plüton da öyle ya hani ölüp ölüp dirilmek, dibine gelince fark etmek.
Keşke öyle olabilse ama biz bunu böyle kul-, kullan-, kullanamadık. Sorun bu. Kullanamadık. Bir kere öncelikle bunu bir itiraf edelim kendimize. Başarabildik mi? Yapamadık. Bunu kullanamadık. Biz hala akrep enerjisini seks enerjisi olarak kullanıyoruz.
Öldürmek olarak kullanıyoruz. Artık yani metroda önceki gün biri birini bıçaklıyordu gözümüzün önünde. E şimdi şimdi bu e tabii biz evet biz böyle yaşıyoruz akrebi.
İntikam, kin, e, kan davası herhalde bunlar olarak kullanılıyor.
O yüzden öncelikle hayal görmeyelim. Yani iki iki transit geldiği zaman bu değişir mi?
Önce arınmamız lazım.
Hayır. Birkaç jenerasyon lazım. Şimdi düğmeye bassan en az üç jenerasyon sonra doğru kullanabilirsin bunu. E, sadece
Açığa çıktıkça mı ıslah edeceğiz? Yani doğru kullanmamız için böyle olaylarla tetiklenip e şimdi
açığa açığa çıkıyor. Gördüğün şekilde çıkıyor. İşte okuyoruz gazete manşetleriyle.
evet.
İslah olduk mu?
Temizlenmek üzere mi çıkıyor? Yeni kanunlar, yasalar mı yapılması lazım?
Keşke. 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 Biz temenni edelim istersen. <laughs> Çünkü bu çok bizim yani sabaha kadar konuşsak çözebileceğimiz bir şey değil.
Evet. Evet.
O yüzden e, burada eğitim sistemiyle başlayıp e, daha pek çok konunun ele alınması lazım.
Evet. Üçüncü ev. Evet.
O bizi aşar. Yetkililere bırakalım onu.
İlerledi. Evet. Progres haritamızda ilerledi ve yüceldiği bir burçta Venüs şu anda. Balıkta. Biz neden pozitif etkilerini görmedik? Daha ileriye gitmedik bu konuda.
Şimdi bunu şöyle, ha şimdi Türkiye'nin natal haritasında Venüs e, zayıf konumda olduğu için biz çocukları bu şekilde görüyoruz.
Hı hı.
Ama progreste yüceldiği yere geldiği zaman bunun düzeleceğini e, söylememiz çok doğru değil.
Garanti edemiyoruz.
Ama e, tabii onuncu eve, Angular eve geldiği için ve diğer kombinasyonlarla birlikte daha fazla belki e, Türkiye'nin dikkatini ya da yönetimin, iktidarın dikkatini çekmesi gereken bir alan olduğunu söyleyebiliriz bunun.
Hı.
Değişecek, yüzeye çıkacak dedik ya biraz önce, yani ayılmayacak mı, olamayacak mı, düzgün kullanabilecek miyiz? Uranüs transiti var. Geçtiğimiz son iki yıldır tutulmalar da dahil olmak üzere biz Uranüs'le yaşadık bunu. Bu tüm akrep sembolizmine karşıtlık yapıyordu.
Evet, hepsini taradı gezegenleri tek tek karşıdan uyan diyor.
Biraz daha tabii şimdi biz Biz bunu görüyoruz zaten. Biz bunları biraz daha fazla konuşur hale geldik bütün bunlarla. Ne kadar kirli, gömülen ne varsa hepsi zaten bu geçtiğimiz bir buçuk yıl içerisinde bu sembolizmin e, temsil ettiği her şey. Buna yeraltı dünyası, mafya, çocuk konuları, seks konuları, çarpık ilişkiler, bütün bunları ya da yanlış partnership, bunların hepsini ki akrep daha çok ekonomiyle de alakalı.
Hı hı.
E, boğa akrep burcu parasal e, sembolizmde, mandane'de bunu da sembolize eder.
Evet.
Bunlarla alakalı olduğu için bunların hepsi zaten peyderpey gündeme geliyor ülkede. E, şimdi bu Uranüs Neptün'e de dokundu. Temenni edelim, tekrar aynı şeyi söyleyeceğim, altını çize çize. Temenni edelim ki Uranüs Neptün etkileşimiyle keşke bir şekilde uyanmış olsa. Yani bu afyon, bu sis perdesi kalksa Türkiye'nin ya da insanların gözünün önünden. Bunu temenni edebiliriz. Ha, bu olmadı, daha sonra tek tek tekrar Uranüs üzerine düşen vazifeyi yapacak ve yavaş yavaş ilerleyen dönemlerde diğer gezegenleri tetiklemeye devam edecek. Bu çok bizi aşan bir konu. Yani biz sembolizmde bunu görüyoruz. Haritanın potansiyeli şu anda tezahür etmekte. O yüzden gündem bütün bu şekilde.
Gölge yönleriyle.
Evet, yani ister sabah kuşaklarında tartışılan konular olsun, ister haberlerde şu anda tartışılan konular olsun, bunlar Türkiye'nin potansiyeli transitlerle tetiklenip açığa çıktı. Bu değişebilir mi? Bilmiyorum.
Bir
Dediğim gibi belki birkaç jenerasyon lazım. Şimdi düğmeye basılsa birkaç jenerasyon. Yani burada bizim yapabileceğimiz tek bir gezegenle, tek bir tutulmayla böyle düzelmez bir ülke. Bu hayal. Böyle bir şey olamaz. Bu topyekün olabilecek bir şey.
kolektifte bir uyanış.
Kolektifte sirayet etmedikçe değişim söz konusu olmaz. O yüzden kendimizi burada kandırmayalım. Şimdi bu geldi, Uranüs oldu. Şimdi bu tutulma var, burası düzelir mi? İşte bu transit. Hayır, böyle olmaz. Yani böyle bu şekilde olmaz.
Evet. Peki annelere, ailelere, çocukları daha uyan, tamam konuştuk, toplumsal uyanış lazım, kolektifte uyanış lazım ama bizi dinleyenler için şunu sormak istiyorum. Türkiye'deki çocukların nasıl yönlendirilmesi, e, yani yetenekli, evet, <laughs> demeden ay ikizler.
Şöyle şu baş, anladım seni. Bak şöyle söyleyeyim sana. Şimdi bak bizim izleyen, şimdi bir, bir bizi izleyenler diyorsun da Türkiye'nin aslında Türkiye'nin çocukları için demeyelim ama şöyle söyleyelim.
Nasıl?
Ee, şimdi
Veya onları nasıl korumaları için, kendileri korumaları için nasıl yönlendirelim? Annelere ne öğütleyebiliriz? Ne diyebiliriz?
annelere bak, annelere bir şey öğütleyelim tamam ama e, bak bak yani öyle bir şey ki bu haftaki olayda bir anne e, burada, hatta birkaç tanesinde biri anne.
Hı hı. Maalesef koruyamadığını görüyoruz.
Şimdi burada işte elbette şimdi burada e, bir, bir dakika diyeceğim. Çünkü e, bir kere farkındalığı olduğunu varsayıyorsun, öyle soruyorsun ya, çok da haklısın ama evet, çünkü
Evet. Farkındalığı olan anneler için diyelim. Veya Türk kadınları e, bu tip annelere karşı da nasıl bir birlik oluşturabilir, neler yapabilir?
eğitim, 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 eğitim. Türkiye'de eğitim olmadığı sürece e, maalesef böyle bir hani topyekün bir kalkınma olamaz.
Hı hı.
Her şey eğitim, temel eğitim. Eğitim, eğitim, eğitim. Bu kadar. Bunu söyleyeceğim.
Eğitim.
Yani ama şöyle de bir şey var. Bu Türkiye'nin en büyük zaafı. Yapılan araştırmalarda e, her ebeveyn istisnasız çocuğun çok iyi eğitim almasını istiyor. Çok iyi eğitim almasını istediği için kendi de gücü olmadığı için çocuğunu okuduğunu varsaydığı yerlere teslim ediyor.
Evet.
Yurtlar, bak ben seni çok iyi eğiteceğim, çocuğunu ver bütün sorumluluğu ve çocuğu nereye teslim ettiğini bil, evet bilmiyor.
Kendi sorumluluğunu almaktan kaçıyor aslında.
Çocuğun iyiliği için çocuğu birilerine okusun, öğrensin diye teslim ediyor ve sonuç böyle oluyor. Yani burada
Veya herkes üniversite mezunu olmalı e, şeyi var, takıntısı var.
Yani meslek okulları daha artsa, çocuklara temelde diğer yeteneklerin geliştirilmesine olanak sağlansa.
Şimdi kaliteli eğitim, üniversite açmanın yani kağıt üzerinde ya da apartman üniversitelerin bir katkısı yok tabii. Yani böyle böyle herkes üniversite mezunu olduğunda herkes beyaz yaka olup herkes plazada mı çalışacak?
Evet.
Hayır. Yani bu da doğru değil ama bu belki eğitim sistemi olarak tartışılması gereken ayrı bir şey.
Evet.
Ama çocukları korumak ebeveynle başlıyor ama biz görüyoruz ki aslında ebeveyn sıkıntısı da var.
Evet, üç dokuz.
Çocuğu koruyamayan ya da çocuğa aslında zarar veren ebeveyn olduğunu da görüyoruz.
Nasıl? Hı hı.
Yani burada bence çok daha büyük bir olay var.
Tabii.
Çocuğunu korusun anne babanın çok ötesinde. Acaba çocuğu mu anne babadan korumak lazım? Benim aklıma bu geliyor bazen. O yüzden bu bizi şimdi çocuk yetiştirmek çok zor ve çok özel bir şey.
Anne baba önce kendini geliştirip yetişkin olmayı öğrenmesi gerekiyor.
Yani herkes çocuk sahibi olmalı mı, herkes çocuk yetiştirmeli mi bilmiyorum. Yani bilmiyorum, dediğim gibi bunlar çok bizi aşan konular. Bunları uzmanlarına bırakmak e, gereken konular.
Evet.
Burada önerebileceğimiz herhangi bir şey var mı? Yok. Bence herkes bırak çocuğunu onu bunu. Bence kendini e, eğitmeli ya da kendi farkındalığını, ne istediğini ya da ne istemediğini bilmeli bana göre.
Ay ikizlerde on ikinci evde.
Önce önce kendi Türkiye ya da halk ya da kadın kadın on ikinci evde on ikinci evde kadın kapalı kapının arkasında, kadın sıkışmış durumda, kadın sıkıntı sorun evinde.
Halk, bilgi aslında ikizler.
Çocuk da öyle, çocuk sembolizmini de öyle görüyoruz. Altında görüyoruz Venüs'ü Plüto'dan ya da Uranüs'ten. Yani kopmak isterken kopamayan, ancak belki işte hani kopmak, ayrılmak isterken ölen kadınları da görüyoruz. Bunlar işte haritanın sembolizminin ortaya çıkardığı konular.
Ki şu anda transit Satürn bu aya da kare yapmak üzere. E, o açıyı da açtığımız zaman inşallah tek Satürn olmaz diyorsunuz ama e, bu şu anda bizi bunaltmasının da belki bir göstergesi.
Olmaz, hayır, hayır, olmaz. <laughs> Yani Türkiye Satürn transitini soruyorsan söyleyeyim.
Gitgide, gitgide fark etmemiz için parmak basıyor belki.
Türkiye karar vermek zorunda bir yol ayrımında ya da şapkayı önüne almak zorunda. Satürn köşelere geldiği zaman, diyelim ki sadece Türkiye için değil bu.
Evet, tam tepede.
Yani senin natal haritanın M C'sine de gelse aynı şey.
Hı hı.
Karar vermek zorundasın. Nereye gideceksin, ne yapacaksın? Sorumluluğunu al, kararını ver. Geriye dön, yargıla kendini, yaptıklarını, kararını, ona göre seçim yap ve ilerle. Bu ister Türkiye için ister senin harita için fark etmez. Satürn M C'ye geldiğinde cevap istiyor senden.
Hı hı.
Plüto geldiğinde köşe noktalara ölüm kalım meselesi demek bu. Yani karar ver, yap. Türkiye küllerinden doğan bir ülke mi? Olabilir. Bu potansiyeli var mı? Kesinlikle var. Kullanabiliyor mu? Bana göre hayır. Kullanabilecek mi? Bilmem. Zaman gösterir.
Bu yönlerini ıslah etmesi lazım.
Zaman gösterir.